Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün beraber Brawl Stars oynayacağız. Bir önceki videoda görevimizi yapacağız. Hemen şurada şu kutuyu açalım bakalım ne çıkıyor. Bir şey çıkmadı. Hemen şunları şöyle yapalım. Nerede? Bir dakika. Başka bir şey var mı? Yeni yok. Tamam. Hemen şunları da alalım. Şöyle. Şöyle bakayım. Şunu da alayım. Bir önceki maçta şu görev yapıyorduk ve tam 10 gün önce yapmışım. Hemen şunu yapmaya başlayalım. Evet. Gördüğünüz gibi hemen yapacağım. Yapacağım. Edgar'la 8 bit. 8 bit yavaş yürüdüğü için buraya gelmeyebilir. Gör beni, gör beni. Ya. Yürü gitsene. Dur. Öldüreceğim. Öldüreceğim. Gel, gel, gel. Nerede olduğumu bilmiyor şu anda. Orada olduğumu zannediyor değilim. Bir daha sıkacak belli. İçeride gördüm. İçeri. Aha yok orada. Nereye gittiğini gördüm. Allah. Dur öldürme. Dur kaç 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 kaç. Allah'ın şansına bak ya. Allah'ım senin. Allah'ım senin bu çocuğa verdiğin şansa seveyim. İptal edelim şunu bir. Şunu onu bir yakalamam lazım. Ne yapacağım biliyorum. Bir dakika. Yakaladım. Hemen kesiyorum onu. Kestim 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 kestim. Tamam. Kolay kolaydı bu. Easy'di. Gördüm. Gördüm ya, Allah belamı versin ya. Gel. Gel çünkü. Allah. Dur. Süper özelliğini attı. Bomba buraya kadar geliyor mu? Gelmiyormuş. Şunu alayım. Seni bir güzel pataklayacağım. Dur. Dur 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 dur. Aha gel gel gel. Öl öl öl. Allah öldürdü ya. Dur belli değilim, belli değilim galiba. İnşallah ölmem ya. Dur. Şuraya geleyim. Oy dur. Dur. Taktiğe bak, ben görmedim ha. Bak. Onu atmayacaksın. Attı lan. Git. Oy Matrix gibiyim. Aha kaybettim.
Neyse bir şey olmaz. Birinciden kaybetmek bir şey olmaz ya. O kadar da şey değil. Tamam. Edgar iyi değil. Edgar yerine ne alabiliriz? Frank alabiliriz. Belle yerine tabi. Edgar yerine ne alalım? Şunu alalım. Tamam. Bu üçlü ben iyi bunlarda. Hemen Daryl'la başlayacağız ve o neyle başlıyor? Barley ile değil mi? El Primo. Tabii El Primo direkt yaklaşacağım, öldüreceğim. Gel. Gel direkt öldüreceğim. Öldür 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 kardeşim. Direkt. Öldüm bittin. Tamam. Ben biliyorum çünkü. Arkadaşlar hemen şuradan. Sesim kötü geliyorsa hastayım biraz. Onun için kusura bakmayın. Gel gel gel, öldürdüm. Güzel öldürdüm yalnız. Şimdi Barley'i güzel alt ederim. Barley'i hasar almadan çok pis hasar almadan çok pis öldürdüm. Savaş kazandık. Hemen şuna basıyorum. Arkadaşlar bir de son attığım videoyu gördünüz mü? O kasiyer nasıl da hızlı geçirmeyin hanımefendi demişti. Ve hızlı geçirdi. Arkadaşlar kusura bakmayın yani biraz hasta olduğum için yüzüm böyleydi. Bir de yüzümü yaktım, onun için yüzüm böyleydi. Şimdi geliyor Rico, Rico zor. Rico zor. Ama ikimiz de robot olduğumuz için hemen onu güzel güzel alt edelim. Hemen. Çok fena öldürüyorum herkesi ya. Hemen bir daha başlıyorum. Elim yanlışlıkla oraya değdi arkadaşlar, kusura bakmayın. Hemen gidelim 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 bakayım. Orada birisi var ve gel dövelim seni, dövelim dövelim. Oh bam. Gel eklercim gel. İsmin Dövlet'miş. Galiba Azerbaycan arkadaşımız bu. Azerbaycan'a buradan da selamlar. Brock beni öldürebilir. Eminim öldürebilir. Ama bilmiyorum, belki ben onu öldürürüm. Ana hasar almadan öldürdüm lan. Hiç beklemiyordum. Harbi diyorum.
Hemen şunu alayım. Hemen. Ya son bir maçı kazanırsak görev bitiyor arkadaşlar. Hemen şuradan. Şuraya girdim. Gördü mü beni bilmiyorum ama görmedi diye zannediyorum. Hoppa. Ne oldu lan aslan? Aslanım gel bakayım. Onu atlayacaksın işte. Aslan. Ah. Kar biraz zorlayabilir. Ben diye düşünüyorum. Gel gel. Gel, kaçmayacağım. Gel. Öldürdüm. Çok fena öldürdüm. Gel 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 gel. Rosa zorlayabilir. Rosa, Allah seni kahretsin. Git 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 git. Dur. Gel. Canım rejenlensin. Güzel, fena öldürdüm. Dur. Hemen şu 1000 jetonu alalım. Cebimize atalım. Güzel güzel.